Merhaba arkadaşlar, Borsa Halka Arz kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Reeder'ı inceleyeceğiz. Reeder Teknoloji halka arzını inceleyeceğiz. Biliyorsunuz dün itibariyle talep toplama işlemleri başladı. Bugün de devam ediyor ve yarın son gün. Bu sebeple elimizi hızlı tutmakta fayda var diye düşünüyorum. Çok yüksek miktarda lot dağıtımı var. Bunu tekrardan belirtelim. 9 lira 30 kuruşluk bir maliyeti var bir lotun. 215 milyon lot dağıtılıyor ve bireysele, kişisele %85'lik bir oran ayrılmış durumda. 182 milyon 750 bin lot yurt içi bireysel yatırımcıya ayrılmış durumda. Gayet yüksek oran olduğunu söyleyebiliriz. Finansal tablosuna hızlı bir şekilde bakacak olursak 2021 yılında 451 milyonluk bir hasılatı var. 112 milyonu kar. 2022 yılında 942 milyon ve brüt karı 480 milyon, yarı yarıya neredeyse. Ve 2023 yılının ilk çeyreğine baktığımız zamansa 378 milyon bir hasılat olduğunu ve 188 milyonun bunun kar olduğunu yine görüyoruz. Yine yaklaşık olarak yarı yarıya diyebileceğimiz oranda yine güzel bir şekilde ilerlemeye devam ediyorlar. Halka arz büyüklüğü 2 milyar, çok çok üst seviye değil, çok düşük de değil. Ortanın biraz daha üzeri 2 milyar liralık bir halka arz olduğunu görüyoruz. T1 ve T2 bakiye kullanılamıyor arkadaşlar. Bireysele eşit dağıtım gerçekleşecek. Katılım endeksine uygun değil. Bunu da belirtmekte fayda var. Kaç lotla girmek mantıklı olur? Şimdi dilerseniz hemen hızlı bir şekilde ona da bir bakalım. Böyle bir tablomuz vardı biliyorsunuz. 2 milyon, 2 milyon 250 bin, 2,5 milyon, 2 milyon 750 bin, 3, 3 250, 3,5, 4 olmak üzere 9 adet ayrışmış bir tablomuz vardı. Dağıtılacak lot miktarları da yine buna göre düşüyor arkadaşlar. Her lot tekrardan belirtelim 9 lira 30 kuruş. 13, 14, 14, 15 Eylül tarihleri arasında katılım endeksine uygun olmamakla birlikte halka arz ediliyor. Talepler açılmış durumda. Şöyle baktığımızda 2 milyon olursa 91 lot ve 846 liralık bir maliyet oluşturuyor. 2,5 milyonluk katılımda 73 lot 678 liralık bir maliyet oluşturuyor. 3 milyon katılım olması durumunda 60 lot ve 558 liralık bir maliyet oluşturuyor. Bu seviyelerden başlamak muhtemelen mantıklı olur diye düşünüyorum. Dağıtılacak lot tutarı 3 milyon 250 binde 56 lot ve 520 lira 80 kuruşluk maliyeti var. 3,5 milyonda 52 lot ve 483 lira 60 kuruş ve 4 milyonda, ki benim tahminim bu seviyelere varabileceği yönünde, 45 lot 418 lira 50 kuruş yönünde oluyor arkadaşlar. Tabii şöyle de bir durum söz konusu. Biraz daha aşağılarda da olabilir katılım endeksine uygun olmaması sebebiyle, ama Gıpta'yı düşünecek olursak Gıpta'da biraz daha fazla katılım vardı.
Üstelik diğerlerine kıyasla çok daha ucuz bir hisse olduğu için burada katılımın ben biraz daha fazla olacağını düşünüyorum. Muhtemelen Gıpta'nın rekorunu burada Reeder'da kırabiliriz. 4 milyona yakın bir talep oluşmasını ben açıkçası bekliyorum. Bu sebeple 3 milyondan başlamak muhtemelen mantıklı olacaktır. Tabii ki karar size kalmış durumda. Dilerseniz 1000 liralık da girebilirsiniz. Zaten paranın üstünü iade ediyor. Fakat burada 60 lotluk giriş yapmak sanırım en mantıklısı olacaktır. 3 milyonluk zaten halihazırda giriş yapılacağını düşünüyorum. Bunun üzerinde olursa da yine gerisini size iade etmiş olurlar. 558 liralık olursa gayet güzel olur. Yine diğerlerine kıyasla, Hatsan'a kıyasla en azından çok daha güzel olur. Bakalım göreceğiz. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.